Evvela Kitab-ül İman bahislerinde görmüştük. Kabir azabı haktır. Kabirde azap vardır ve bu Kur'an ve sünnetle sabittir. Kabirde azap olmadığını söyleyenler sadece ilgili rivayetleri reddetmekle kalmıyor. Aynı zamanda buna delalet eden ayetlerin de tabir yerinde ise kafasını gözünü yarıyor. Kabirde azap bulunduğunu ifade eden Kur'an-ı Kerim'de çok ayetler var. İmam Ebu Hanife Hazretleri El-Fıkhul Ebsat'ta bu mesele üzerinde dururken diyor ki kabir azabını inkar eden habis ve helak olmuş cehmiyedir. Onlar kabir azabını inkar ediyorlar. E, niye inkar ediyorlar? E, Kur'an'da geçmediği gerekçesiyle. Kur'an'da geçmiyor mu gerçekten? Geçiyor Kur'an'da. Bununla ilgili ayetler var. Oraya geçmeden önce bu arıza niye çıkıyor onu konuşmamız lazım. Son zamanlarda da bu moda biliyorsunuz artık ayyuka çıkmış vaziyette. Hadis-i şeriflerde net olarak gördükleri ama Kur'an'da göremedikleri, şaşı baktıkları için göremedikleri bir kısım meseleleri bunlar Kur'an'da yoktur diye reddediyorlar. Kur'an'a aykırı hadis olmaz. E baktık biz Kur'an'da kabir azabı diye bir şey yok. O zaman bu hadisler uydurmadır. Bu sağlıklı bir ruh durumu değil arkadaşlar. Kur'an'da kabirde azap vardır şeklinde bir ayet arıyorsak, yani bu bu formülasyon içinde bu, bu kelimelerden oluşan bir ayet arıyorsak bulamayız. Kabirde azap vardır. Şunlar, şunlar, şunlar kabirde azap görecek. Böyle ararsak bulamayız. Biraz da nasıl arayacağımızı bilmemiz lazım. Ama kabirde azap olduğuna delalet eden ya sarahaten veya iktizaen delalet eden birçok ayet var. Ön yargısız baksak bunları göreceğiz. Biz kararı önceden verdiğimiz için göremiyoruz bunları. Kabirde azap yoktur diye bu fikrin Cehmiye'den ataları var. Onlardan bu fikir, bu inkar bunlara miras kalmış. Bunu devam ettiriyorlar. Dolayısıyla Kur'an'a da ön yargılı bakıyorlar. Ön yargılı baktıkları için de gözlerinin önündeki şeyi göremiyorlar. Tevbe suresinin yüz birinci ayetinde Cenab-ı Hak Medine'deki münafıklar hakkında inmiş bir ayet. O bağlamda senuazzibuhum merrateyni thumme yuraddûne ilâ azâbin azîm buyuruyor. Biz onlara iki kere azap edeceğiz. Sonra da en büyük azaba atılacaklar, itilecekler. Bu iki kere azap nedir? Yani cehennem azabından önceki iki azap nedir? Bunlardan birisi melekler sırtlarına vura vura onların canını alacak. Birinci azap bu. İkincisi de kabirde görecekleri azap. Bunların ikisi de onları bekleyen cehennem öncesi iki azap. Yoksa bunu nasıl açıklayacağız? Hadi diyelim dünyevi bir azap dedik birincisine.
Yani dünyada başlarına bir şey geldi. İşte damdan düştüler, uçurumdan düştüler, hayvanlar parçaladı, şu oldu, bu oldu. Ama bunların tamamı böyle ölmüyor ki. Yani münafıkların tamamı, o zaman çetelesini tutacağız. Diyeceğiz ki münafıkların tamamı böyle korkunç bir ölümle öldü. Birileri işte bıçak aldı, azalarını kesti, bunlara işkence ederek öldürdü vesaire filan. Böyle değil ama. Hatta böyle öldüğünü bildiğimiz hemen hemen hiçbir münafık yok. Medineli münafıklar arasında böyle öldüğünü bildiklerimiz yok. Abdullah bin Übey bin Selul'un mesela nasıl öldüğünü biliyoruz. E bu ayet umum ifadeli olduğuna göre bütün münafıkları içine alıyor. Dolayısıyla o iki azabın bütün münafıklar hakkında muhakkak olması lazım. Tahakkuk etmiş olması lazım. İşte bunu başka türlü yorumlayamazsınız. Ya başka türlü ayetin kafasını gözünü yaracaksınız ki bu kabir azabını inkar edesiniz ya da kabul etmek zorundasınız. Mü'min suresinin kırk altıncı ayetinde Firavun ailesinin göreceği azap bağlamında Ali Firavun ennâru yu'radûne aleyhâ guduvven ve aşiyya, cehennem ateşi ki sabah akşam onlara arz olunur. Ve yevme tekûmus sa'atu edhilû âle firavune eşeddel azab. Kıyamet koptuğu zaman da denir ki Firavun ailesini azabın en şiddetlisine sokun. Ateşin sabah akşam onlara arz edildiği bir hengam var, bir süreç var. Kıyamet henüz kopmadan. Kıyamet kopmadan ateş onlara arz ediliyor sabah akşam. Gidecekleri yer yani cehennemde varacakları, konaklayacakları yer onlara arz olunuyor. Sabah akşam bu bir azaptır başlı başına. Kıyamet koptuktan sonra da denecek ki Firavun ailesini azabın en şiddetlisine sokun. Kabir azabıyla ilgili rivayetleri gördüğümüzde orada detaylarıyla görmüştük ki kabirdeki sorgudan sonra bu sorguya cevap veremeyenler bu dünyadaki yaşantılarına, hayatlarına, inançlarına göre tabii kabir onları sıkacak. Ondan sonra da cehennemde gidecekleri yeri gösteren bir pencere açılacak. İşte yerin burasıdır. Kıyamet kopana kadar o gideceğin yeri seyret denecek ki o başlı başına bir azaptır. Ayette onu söylüyor. Gene Mü'min suresinin on birinci ayetinde cehennemdeki azap görmekte olan kafirler, inkarcılar derler ki قَالُوا رَبَّنَا اَمَتَّنَا اثْنَتَيْنِ وَأَحْيَيْتَنَا اثْنَتَيْنِ. Rabbimiz bizi iki kere öldürdün, iki kere dirilttin. فَاَعْتَرَفْنَا بِذُنُوبِنَا, artık günahlarımızı itiraf ettik. فَهَلْ اِلَى خُرُوجٍ مِنْ سَب۪يلٍ, artık buradan çıkmaya bir yol var mıdır? Yaşar Nuri Öztürk, İslam'da reenkarnasyon olabilir demişti. Bu ayet de istidlal ettiği ayetlerden birisiydi. Derler ki Rabbimiz bizi iki kere öldürdün, iki kere dirilttin. Demek ki bu kafirler ölüyor, tekrar dünyaya geliyor, tekrar diriliyor, tekrar ölüyor vesaire. İşte reenkarnasyon budur demişti. Enteresandır. Kabir azabı yoktur diyorsun ama bu, bu ayetten reenkarnasyon çıkartıyorsun.
Dedik ya işte ne aradığınıza, nasıl aradığınıza daha doğrusu bağlı olarak Kur'an size bir şey söyler ya da söylemez. Bana şunu söyle derseniz onu duyarsınız. Zorlarsınız, eğersiniz, bükersiniz, o neticeyi çıkartırsınız. Duymak istediğinizi duyarsınız. Ama o gerçekten de kelam-ı ilahinin ifadesi midir, delaleti midir, anlamı mıdır? O ayrı bir şey. Yoksa şeytanınızın size ilhamı mıdır? O ayrı bir şey. Evet, Rabbena emettene etneteyni ve ahyeytene etneteyn. Rabbimiz bizi iki kere öldürdün, iki kere dirilttin. Nedir o iki kere ölüm? Birincisi dünyada ruh bedenden ayrılıp ölüm dediğimiz hadisenin vuku bulması. Birinci ölüm bu. İkinci ölümde kabre konduktan sonra ruh bedene sorgu için tekrar geliyor. Sorgu vuku buluyor. İşte o sorgudan sonra beden çürüyor orada. O ikinci ölüm. Yoksa reenkarnasyon diyeceksiniz buna, başka bir şey diyemezsiniz yani. İki kere ölüm o, iki kere diriltme ne? O da bir öldük, kabre konduk, ruh bedene girdi sorgu için dirilmiş olduk. Sonra beden çürüdü, ikinci kere ölmüş olduk ve bâsü ba'del mevtte ikinci kere diriltileceğiz. İki ölüm ve iki diriliş bu. Yoksa burada reenkarnasyon falan yok. Evet, başka ayetler de var, uzatmayalım. Dolayısıyla kabirde sorgu var, azap da var.